Bu zatlar aslında çok konuşmaktan ziyade çok sükût ederler normalde.
Susarak irşad ediyorlar.
Susarak irşad ederler. Bir gün gene böyle bir meclis olmuş. Orada uzun zaman susmuş Seyyid Sibgatullah Arvasi Kuddise Sirruhu. Biraz bu konuda birileri mırıldanmış, yani biz de bekledik sohbet edecek diye. Sükutumuzdan bir şey anlamayan, konuşmamızdan ne anlayacak demiş. Birçok saadatlar bu cümleyi kullanmışlar. Daha önceki programlarda da söylemiştik. Sultan Seyyid Muhammed Raşid Kuddise Sirruhu Hazretleri artık söz insanlara tesir etmiyor demişti. Sadece kalplere tasarruf kaldı. Yani gerçekten de öyledir. Ama buna rağmen ihtiyaçtır. Fakat diyorum ki ya illa şeyhin konuşması gerekmez ki, şeyhin hizmetçileri konuşuyor. <laughs> Yani o da sohbettir.
Elhamdülillah. Beli.
Ve eğer uyanık olursa insan, kalbi uyanıklık gösterirse aynı şekilde istifade eder. Diyor ki bu zamanda diğer yollarla ilgili de bir şeyi var. Diğer yollar dediği başka tarikatlar. Tarikat zaten tarik yol demek, tarikat yollar demektir.
Yollar demek. Evet.
Fazla faydalanılamamasının sebebi bidatlardır diyor. Hmm. Bidat konusunda Sadat-ı Nakşibendi ve hususen Seyyid Taha Hakkari Hazretlerinin kolu diye ifade ediyorum ben. Yani Mevlana Halid'den beraber gelen bidatlar konusunda çok hassastır. Tarikatta da bidatlar, şeriatta da bidatlar onlar için yok edilmesi gereken şeylerdir. Ve onların bir gayesi de muhyi sünnet, yani sünneti ihya etmektir. Diyor ki o yollardan diyor, kamil velilerin kalmamasından değil, bidatların çoğalmasından dolayı diyor istifade olmuyor. Çünkü Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri bu noktada şer'i şerife kıl kadar zarar verecek şeyden imtina etmiştir. Kendisi büyük bir alimdir aynı zamanda ve çok büyük bir evliyaullah'tır. Ben daha çok Sultan Hazretlerinin teveccühte onu çağrışına hayran kalırım. Şöyle diyordu: El meded ya bazu Geylani. Ben katılmadım ama ses kaydını dinledim.
Elhamdülillah.
Kasete almışlardı.
Evet.
Ses kaydını dinlediğim için böyle diyordu diye rahat söylüyorum. Bazı Geylani, Geylan'ın şahini demek. Gavs-ı Geylani Hazretlerine hitap ederken Sultan Hazretleri Bazı Geylani.
Bazı deyince Şahini.
Evet. Bazı şah, şahin.
Evet.
Şahbaz var ya mesela. Şahini demek. Benim hocam derdi ki çok ağır manevi hastalığı olanlar için çağırırdı Seyyid Hazretleri onu diye söylerdi. Demek ki onun e, hekimlik sahası ağır hastalara daha uygun düşüyor herhalde.
Subhanallah.
Kabir azabı ile ilgili de ilginç bir şey söylüyor. Kabir azabı dünya sevgisini ahiret sevgisine tercih edenlerde olur diyor. Yani dünyaya düşkün olanlarda kabir azabı olur diyor. Hmm. Bir başka şekilde de şunu söylemiş. Ehli keşif biri gelmiş, demiş ki bizim mezarlıkta gayrimüslimler var demiş.
Olmaz demiş mübarek. Ama demiş kıbleye sırtı dönük olanlar var. Onlar mümindirler ama dünya sevgisi fazla olduğu için melekler onların yüzünü kıbleden çevirdiler demiş.
Subhanallah.
Dünya sevgisi çok kötü bir hastalıktır. Maalesef asrımızda gittikçe bu sevgi çok daha fazla oluyor. Çünkü bu görsellik dediğimiz medya, internet vesaire eskiden insanların görmediği, bilmediği şeyleri evin içine kadar, cebine kadar getirdiği için insanlar da ihtiras başlıyor. O, o da benim olsun, bu da benim olsun ve bu gittikçe dünya sevgisi haline geliyor. Bugün arkadaşlar gelmişti, ben onlara şöyle dedim. Aslında bugün bizim insanımızın rızk endişesi yok. Bizim insanımızın endişesi servet endişesidir. Yoksa rızkı Allah veriyor. Ama biz servet istiyoruz, zenginlik istiyoruz.
Amenna ve sadak.
Ve devamlı o zenginliği elde edecek kazançlar istiyoruz. O olmayınca da üzülüyoruz olmadı diye. Yiyoruz, içiyoruz, giyiniyoruz. İnsanın rızkı zaten odur. Yediği, içtiği ve giydikleridir. Onun dışındaki rızk değildir. Emanettir.
Eyvallah.
Orada da söyledim. Yani mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen o yalan.
Var biraz da sen oyalan.
Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Maalesef öyle. Ama bu yüzden yani miras kavgalarıyla insanların birbirini öldürdüğünü de biliyoruz. Yani kardeş kardeşi. Ben o noktada bir gün bir hadis-i şerif okuyordum. Orada Peygamber aleyhissalatu vesselam melun şeytanla konuşmasını aktarıyor. Ve ona diyor ki sen Musa aleyhisselamın ümmetini altın buzağıyla kandırdın. Ona taptırdın. İsa aleyhisselamın ümmetini onu Allah'ın oğlu diyerek kandırdın. Benim ümmetimi nasıl kandıracaksın diyor. Cevap şu, parayla kandıracağım ey Muhammed diyor aleyhisselam. Senin ümmetini parayla kandıracağım, babayla oğlu para yüzünden birbirine düşman edeceğim diyor. Şimdi benim mantığım şöyle çalışıyor. Buradan tehlike gelecek. Bu haber de veriliyor. E oraya bir nöbetçi koy ya. O tehlikeyi savuştur. O nöbetçi nedir? Paraya değer verme. Benim ömrüm, ben bayağı artık yaşım ve kemale geldi. Çok kolay olduğunu, parayla ilgili işlerin çok kolay olduğunu görmekle geçti. Ben ticaretle uğraşıyorum yaklaşık kırk senedir. Dolayısıyla kayıp da ettim, kazandım da birçok maceram oldu. Kalbe yer verilecek bir nesne değil. Ama tek başına da bu işi çözmek de mümkün değil. İşte onun için rabıta lazım.